Evet dostlar, bugün yine bir pre-workout inceliyoruz. Olimp markasının Knockout iki nokta sıfır ürünü. Olimp markasını bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yılında Polonya'da kurulmuş köklü, sağlam ve birçok yetenekli sporcuya sponsor olmuş bir firmadır. Birçok sağlam takviye edici gıda üretmektedir. Çok iyi üretim sertifikalarına sahiptir. Bugün inceleyecek olduğumuz ürün Olimp markasının Knockout iki nokta sıfır ürünü arkadaşlar. Ben bu ürünü kullandım. Gerçekten etkili. Söylendiği gibi etkili. Yani kesinlikle ne üstü var ne altı var. Ne vaat ediyorsa onu veriyor vücuda. Siz de belki sürekli düşünüyorsunuzdur. Ya hocam hep işte böyle kaliteli ürünleri tanıtıyorsunuz. Hiç düşük marka. E, düşük markalardaki bileşenlerle bunların bileşenleri arasında çok fark var arkadaşlar. Şimdi elbette bir pre-workout üretiminde beta-alanin, sitrülin gibi olmazsa olmazlar vardır. Ama burada şöyle bir faktör giriyor araya. Bunları kaba düzen, kafasına göre üretenler içeriğine çok bakmadan sadece alacak oldukları ufak etkilerle beraber reklam yapıyorlar. Lakin bu tarz ürünler Olimp markası gibi kaliteli ürünlerde genelde beta-alaninin miktarı ile sitrülin miktarı o kadar iyi dengeleniyor ki kullandığınızda vücudunuzda muazzam etki alıyorsunuz. Şimdi beta-alanin olmazsa olmaz dedik ve sitrülin de olmazsa olmaz dedik. Peki beta-alanin on bin miligram ve sitrülin bin miligram olduğunda yine işe yarayacak mı acaba? Ya da tam tersi. Bunları çok iyi dengelemek gerekiyor arkadaşlar. Büyük firmalar yaptıkları çalışmalar ile bunları dengelemeyi çok iyi başarıyor. Bazı markalarımızda ise merdiven altı, merdiven üstü, merdiven yanı hiç önemli değil. Bunlar bu dengeleri çok iyi sağlayamadıkları için çok büyük etkiler alamıyoruz. Bundan dolayı fiyatları ya daha düşüktür ya da orta segment fiyatlarda kalmaktadır. Bir içeriğine bakalım. Beta-alanin varmış iki bin yüz miligram, iki yüz miligram kafein var. Arginin var, sitrülin var, taurin var ve Olimp'in Black serisi dediğimiz serisinden bu. Gerçekten orta segmentin biraz daha üstü bir ürün. Bu elimdeki sakız aromalı, Bubble Flow dedikleri sakız aromalı. Kafein miktarı çok yüksek arkadaşlar. Eğer antrenman sırasında ekstra kafein tableti alıyorsanız kullanmasanız da olur arkadaşlar. Çünkü içeriğinde zaten iki yüz miligram kafein var. Bu da sizi muazzam derecede uyandıracak. Ekstra kafein tableti kullanırsanız yüksek kafeinden bu sefer Antrenman sırasında uykunuz gelebilir, size ağır gelebilir, çarpıntı yapabilir. Bu nedenden dolayı bu pre-workout'un yanında ekstra herhangi sizi uyandıracak ya da güç verecek bir ürün kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bazı sporcularım soruyor, e, arginin kullanıyorum, pre-workout kullanıyorum, ekstra kafein tableti atıyorum. Gerek yok arkadaşlar. Bir ürün kullanın, sağlam kullanın. Zaten içerisinde takviye edici gıda olarak da arginin de bulunuyor. Yani ekstra olarak kullanmanıza gerek yok. Şöyle bir suda karıştıralım. Sudaki rengine, suda nasıl çözüldüğüne bir bakalım. Şöyle bir çay bardağında karıştırdım arkadaşlar. Şöyle mavimsi, mavimsi bir renk alıyor. Dibinde hafif tortu kalıyor. Nihayetinde mideye inecek zaten. Midede daha kolay çözülür. Ama dibinde biraz tortu kalıyor. Kokusu bildiğiniz sakız kokusu. Tadı muazzam. İnanılmaz lezzetli. Lakin biraz şekerli. Onu da kabul edelim. Haricen bize ekstra bir şey vaat etmiyor. Ama karşılaştır hocam bunu fiyat performans olarak bize bir önceki videolarımızda da, o videolarımızda da burada ya da şurada ulaşabilirsiniz. Bundan önceki videolarımızdaki karşılaştırmalara istinaden bunu hangi sıraya koyarım derseniz yine şöyle bir ufaktan bir sıralama yaparım. Beast Mode'u koyarız, Predator'u koyarız, X-Pro'dan Noxilla'yı koyarız, Olimp'ten peşine Knockout iki nokta sıfırı koyarım. Onun peşine yine favorimiz Grenade markasının elli kalibre pre-workout'unu koyarız arkadaşlar. Knockout videomuz da bu şekildeydi. İncelememi istediğiniz ve başka ürünlerle karşılaştırmamı istediğiniz herhangi bir ürün var ise videomuzun altına mesaj atarak bana bunu bildirirseniz seve seve dilediğiniz ürünü incelerim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.